Tamam oldu.
Evet, merhabalar. Sevgili öğrencilerim demek istiyorum şimdiden. Evet, bir tane bugün konuğumuz bizim eski öğrencilerimizden ve sizler için aslında yeni aday olan öğrencilerimize bir yayın yapmak istedik buradan. Çünkü bu bölümü neden, bizim bölümümüzü neden seçmeniz gerektiğini ve bu bölümden mezun olunca neler yapılabildiğiyle ilgili, yani bölümümüz hakkında biraz görüş açınızı genişletmek için yaptığımız bir program bu. Evet, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi tarım eğitiminin Türkiye'deki yüksek öğrenimin ilk başlangıç yeri, hatta 1955 yılına kadar tek Ziraat Fakültesi olarak karşımıza çıkar. Ve dolayısıyla bütün diğer ziraat fakülteleri Ankara Üniversitesi'nin çocuğu gibidir. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin çocuğu gibidir. Evet, tarım çok önemli. Bu son yaşadığımız, 2 yıldır yaşadığımız pandemi döneminde bazı sektörlerde üretim durma noktasına gelse de tarım sektöründe üretim hiçbir zaman durmadı ve duramaz da. Çünkü hayatın gerekliliği, zorunlu mutlak tüketim malı dediğimiz gıdayı üretmekteyiz. Ve tarım ekonomistleri de bunun hatta bize hep hocalarımız şey derdi, Ziraat Fakültesi'nin kurmayları, yani yöneticilerini de tarım ekonomisi bölümünden seçeriz diyorlardı. Bugün eski bir öğrencimiz Derviş Durmaz bize sizin biraz daha bölümümüz hakkında bilgi edinmeniz için kendi deneyimlerini paylaşacak. Hoş geldin Derviş'ciğim.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Ve Derviş dünyanın ta ta öbür tarafından bize katılıyor aslında. Şu an kendisi Amerika'da. Evet Derviş, sizin orada sabah herhalde değil mi? Günaydın diyorum sana <laughs> birazcık.
Şu an öğlen hani saat 1'e geliyor şu an. 12.30 daha doğrusu şu an 12.38.
Birazcık bize kendini tanıtarak istersen başla. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, bu bölümü neden seçmiştin?
Öncelikle hani ben hani bu bölüme 2009 yılında ilk hani bölümümüz hani önceden farklı bir sistemdeydi ve daha sonra bölüme öğrenci almaya başladığında girdiğimiz bir süreçte başladım. 2009 yılında başladım. 2014 yılında bitirdim. Bir yıl ekstra uzatmam oldu. Bunun sebebi de yani Avrupa Birliği'nin Erasmus eğitim için Almanya'ya gitmiştim. Bu süreçte hani orada biraz zorlandım. Hani kaldığım dersler oldu, geçtiğim dersler oldu Türkiye'de. Hani bu benim için bir kayıp olarak görmüyorum asla kesinlikle. Ama hani
Kesinlikle bir deneyim ve kazanım olarak, değil mi?
evet, evet hani yani her öğrencinin bu fırsatı değerlendirmek için çabalamasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Onun dışında hani
Dolayısıyla bölümümüzde Erasmus imkanının olduğunu bu arada sıkıştırmış oluyoruz. Yani öğrencilik sürecinizde Erasmus imkanlarıyla yurt dışına gidebilirsiniz.
evet, evet Benim Erasmus'a gittiğim sürede sadece bizim bölüme kontenjanı olan üniversite vardı. Helsinki Üniversitesi sadece bizim bölümden öğrenci alıyordu. Şimdi nasıl bilmiyorum. Belki daha fazla almaya başlamışlardır diğer bölümlerden de. Yani bölümümüz gerçekten çok imkanları olan bir bölüm. Hani eğer başarılı bir şekilde hani eğitim hayatınızı sürdürdüğünüz sürece, yani keşke benim ortalamam daha yüksek olsaydı. Ben şu an hani bulunduğum okul hani tarım ekonomisi açısından dünya sıralamasında yani birinci bir ay birinci oluyor, önümüzdeki ay ikinci oluyor. Hani çok başarılı hocalarımız var burada. Hani Türkiye'de almış olduğum bazı dersler sayesinde hani burada yani bizim bölümümüzde aldığımız dersler sayesinde sıkıntı çekmediğim dersler oldu. Yani bazı arkadaşlarım var hani başka ülkelerden gelen, onlar zorlandıklarını görüyorum onları. Onun dışında
Peki şu an yurt dışında ne yapıyorsun?
şu an ben Michigan State Üniversitesi'nde master yapıyorum.
Derviş? Evet.
Yani bu benim ikinci yılım. Aslında hani bitirmem gerekiyordu Ağustos'a kadar. Ama hani bu ara hani bir bebeğimiz oldu. O yüzden ben uzatmak zorunda kaldım. Ve hani buradaki eğitim bitince hani doktora için de Amerika'daki diğer okullara başvuracağım. Hani eğer siz de bölümümüzde öğrenci olursanız arkadaşlarım, hani iyi bir ortalamaya sahip olursanız hani yüksek lisans yapmadan doktoraya başvurabilme gibi bir imkanınız var Amerika'da. Hani bunu şey olarak düşünmeyin, hani ben hani söylüyorum size hani böyle çalışın edin falan ama hani ben de zamanında sizlerin geçtiği yoldan geçtim. Hani Emine Hocam daha iyi bilir. Hani okulda gerek hani sosyal aktivitelerde de bulundum. Hani sürekli ders çalışmak zorunda değilsiniz ama yani düzgün bir şekilde ders çalışarak yani gayet başarılı olabilirsiniz. Hani benim şu an burada olmamın sebebi hem bölümümde almış olduğum ders hem öğrencilik süresince yapmış olduğum faaliyetler. Hani birçok sivil toplum kuruluşunda gönüllü olarak çalışmaya uğraştım. Onun dışında araştırma projeleri yapmaya uğraştım ve hani kendimi geliştirmeye uğraştım. Çok iyi bir ortalamam yoktu. Benim 2.90'dı galiba 4 üzerinden. Hani daha iyi ortalaması olan arkadaşlarım da vardı benim.
Yani
Ama tam bir öğrenci gibi yaşadın aslında. Sadece ders, çünkü bizim de öğrencilerden beklediğimiz sadece ders çalışmak değil.
evet biraz evet
Ders çalışırken çünkü bizim çok da güzel bir kampüsümüz de var aynı zamanda biliyorsun.
evet
İçinde müzelerimizin olduğu, sosyal aktiviteleri yapabileceğimiz bir kampüsümüz de var. Dolayısıyla aslında tam da böyle bir öğrenci istiyoruz.
evet
Hem derslerini çalışsın ama aynı zamanda diğer sosyal aktivitelerine de zaman ayırabilsin, değil mi?
evet.
Ve Derviş'in aslında hani 5 yıla uzatma gibi bir şey hiçbir zaman olmazdı. Normalde bu kadar mütevazı olduğuna bakmayın.
Yok ben
Gayet başarılı ve çalışkan bir öğrenciydi. Ama Erasmus programıyla gittiği için, fakat biz hala öğrencilerimize şunu diyoruz. Erasmus'la gidin, bir dönem uzatmışsınız, bir yıl uzatmışsınız, hiç önemli değil. Çünkü yurt dışına her gidişler aslında hepimizin bir bakış açısını genişlettiği ve deneyimlerimizi artırdığı bir şey. Onun için Derviş çok başarılı bir öğrenci. Bakmayın böyle dediğime.
evet yani hocam bir de şey de var hani bizim tarım alanında hani yani tarım çok önemli dünyada. Hani bizim ülkemiz için de çok önemli. Hani Erasmus değişimi için hani çok fazla bir kontenjan var bizim fakültede. Hani yani benim girdiğim sene hani benim İngilizcem çok iyi değildi. Ben o biraz da o yüzden başarısız oldum Almanya'da. Çünkü lisans dersleri Almancaydı. Ben hani derslerimi hep doktora, master öğrencileriyle İngilizce olduğu için onlarla aldım. Onlarda da biraz zorlandım açıkçası. O yüzden de hani biraz sıkıntılı oldu benim için. Ama hani hiç pişman değilim. Eğer Erasmus'a gitmeseydim 4 yılda bitirirdim. Ama hani orada bir İngilizcem gelişti. En azından hani bir network edinmiş oldum. Yani hala görüştüğüm arkadaşlarım, hocalarım var. Yani böyle değişik bir tecrübe. Yani her öğrencinin hani bu iş için hani biraz daha çabalamasını yani teşvik etmek lazım.
Peki yurt dışına master için nasıl gittiğinden biraz bahset istersen. Çünkü ben de bu program için belki hatırlarsındır, hala öyle. Her yıl 3. 4. sınıf öğrencilerine kendimi parçalıyorum resmen. YLS diye bir sistem var. Allah aşkına hazırlanın. Şöyle girin, bedava eğitim veriyorlar size, bedava iş veriyorlar diye. Onun için bilmiyorum senin ne kadar zorladığımı, benim etkim ne kadar olmuştur bilemiyorum.
Evet hocam. Evet hocam hani ben hani Erasmus yaparken orada birkaç arkadaşımla tanışmıştım. Onlar da benim şu an faydalanmış olduğum burstan faydalanıyorlar. Bu burs Cumhuriyet tarihinde Atatürk kendisi bizzat başlatmış olduğu bir yatırım gibi bir şey yani. Ülkemize hani ihtiyaç duyulan alanlarda Öğrencileri yurt dışına göndererek o bazı konularda bilgi tecrübe edinmelerini ve hani ülkemize dönüp bunu ülkemize benimsetmeye, ülkemize yaymaya yani bir bilgi birikimi elde etmek için yapılmış bir uygulama. Bu bursu Milli Eğitim Bakanlığı ve hani ilgili kuruluşlar veriyor. Hani ben bursumu Milli Eğitim Bakanlığı veriyor ama ben şu an Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne dönüp orada çalışacağım eğitimim bittiğinde. Şimdi bu burs Emine Hocam hani bizim bölümde ben çok iyi hatırlıyorum. 2014 yılıydı galiba. Bizim bölüm için 25 tane falan kontenjan vardı değil mi hocam o sene?
Evet, aynen.
Kimse başvurmuyordu. Hocam böyle ben işte uzattığım seneydi benim bir de o sene. Hani şöyle oldu. Hani ben arkadaşlara falan söyledim. Hatta bir arkadaşımız Serhat kazandı. Daha sonra kendisi gitmek istemedi. Ailesiyle kalmak istedi. Yani kendi ülke çiftlikleri olduğu için onlar gidip kendi çiftliklerinde çalışıyor şu an. Ama hani istese gelirdi, o da burada eğitimi alırdı ve çok fazla bir kontenjan vardı. Artık hani şöyle yani tarım gerçekten bir sorun olmaya başladı dünya genelinde. Yani iklim değişikliği ve hani ne bileyim yani artan nüfus sonucunda. Hani bu yüzden hani tarım eğitiminin önemi bayağı ciddi seviyelere ulaştı. Hani burada da hani çok fazla öğrenci var bizim bölümde yüksek lisans doktora yapan ve dünyanın çok farklı yerlerinden geliyorlar. Özellikle Afrika'dan. Çünkü tarım yani ekonomik kalkınmanın bel kemiğini oluşturduğu için. Yani şimdi bu sınav hani gözünüzü asla korkutmasın arkadaşlar. Hani dediğim gibi ben hani çok üstün başarılı bir öğrenci değildim. Ama hani siz daha başarılı olup ve hani bu sınava girebilmeniz için hani iyi bir ortalamanız en az 2,5 ve ALES sınavından hani en az 70 puan, 75 puan ya da almanız gerekiyor. Abi bu
Ama ALES puanını yükselttikçe sınava başarma şansınız artıyor.
evet orta
Bunu hatırlatmakta fayda var belki ve ALES de zaten hani çok da zor olmayan bir sınav.
evet
Öyle söyleyelim. Matematik ve Türkçeyi temel alan bir sınav. İnşallah mezun olduğunuzda bunları ben hep yanınızda olacağım. Söz veriyorum orada.
evet yani şimdi bu hani ilk başta iki aşamalı bir sınav. İlk başta sadece ALES ve ortalamayla başvuruyorsunuz. Daha sonradan bir mülakat oluyor. Hani mülakatta size 5 ya da 6 tane soru soruyorlar bölümle ilgili. Yani ben çok şükür hiçbir sorun yaşamadım. Yani soruları cevaplamakta. Hani gerçekten almış olduğum eğitim hani çok kaliteliydi Ankara Üniversitesi'nde. Yani ben böyle bir imkan, böyle bir fırsat hani bir Türk gencine verilebilecek şu anda en önemli bir fırsat.
En güzel.
Hem ülkemiz için hem yani milletimiz için önemli bir yapısal bir
Kesinlikle çok çok güzel kurgulanmış bir sistem. Hani hem yurt dışında bedava eğitim alıyorsun bursla ve artı çok daha güzeli dönünce işin hazır.
evet çok
Bundan daha güzel ne olabilir ki yani?
evet evet KPSS gibi bir şeyle hani uğraşmıyorum. Ben döndüğümde Tarım Bakanlığı'nda mühendis olarak görevime devam edeceğim. Yani şöyle bir durum da var. Hani bizde uzman kadrosu da alabiliyorsunuz. Hani bu döndüğümüzde bu şekilde.
Tabii.
Yani KPSS'ye çalışmaktansa ALES çalışıp çok yüksek bir ALES notu alıp iyi bir ortalamanız da varsa eğer bu sınavı hani girmenizi tavsiye ederim. Yani gözünüz asla yurt dışında yaşamaktan korkmasın arkadaşlar. Hani İngilizce bilmiyorsanız bile yani Türkiye Cumhuriyeti sizi Türkiye'de gerek Türkiye'de gerek yurt dışında İngilizce kursuna da gönderiyor. Hani ben başvurduğumda İngilizcem vardı. O yüzden hani biraz da onun da avantajı oldu. Hani siz eğitiminiz süresince İngilizce eğitimine de hani çaba gösterebilirsiniz bir taraftan. Daha sonra hani bu mülakatta da sizin işinize yarar. Çünkü hani biraz İngilizce biliyor olmanız sizin işinizi daha da kolaylaştırır. Yani çok güzel bir fırsat bu ve hani asla zor bir şey değil yani. Tamamen bu sizin elinizde. Hani iyi bir ortalama ve iyi bir ALES'le yani dünyada çok güzel üniversitelerde okuyabilirsiniz.
Kesinlikle.
Benim ortalamam hani ben dünyada çok iyi üniversitelere başvurdum. Yale Üniversitesi'ne de başvurmuştum. Emine Hocam o zaman hani benim başvurularımda referans da oldu kendisi. Yani oraya kabul almadım çünkü ortalamam düşüktü. Yani oraya başvuran öğrenciler genelde 3,5 ortalama falan oluyor.
3,5'un üzerinde olsaydı bugün Yale'de de olabilirdi ama.
Yani bence hani evet yani daha yüksek de olabilir yani 4 ortalama falan da oluyor olabilir yani tam bilemiyorum.
Yani bunu evet öyle çocuklar da varmış derviş yani. O kadar bir tanımadık ama.
Tabii tabii var. Yani çok çalışıp yani burada de hani kendi imkanlarınızla da okuyor. Hani şöyle kendi imkanlarınız. Mesela bizim bölümümüzde ya da Amerika'da bu sistem çok yaygın. Diğer üniversitelerde de var. Hani lisansınızı bitirdikten sonra iyi bir ortalamanız varsa bu Amerikalıların da ALES'e benzer bir sınavı var. Onu da giriyorsunuz. Ve biraz da İngilizce bildiğinizi ispat eden sınavlar, TOEFL, IELTS gibi sınavların sonuçlarıyla birlikte okullara başvurup buradaki okullardan da burs alabilirsiniz. Ama burada en önemli şey sizin hani Türkiye'de nasıl bir eğitim aldığınız. Sonuçta burada sizi de bir mülakata sokacaklar ve hani nasıl bir ortalamanız hani ortalamanızın ne kadar iyi olduğu ve nasıl bir iyi eğitim aldığınızla alakalı bir durum var. Bir de üniversitenizin de çok önemi var. Hani benim başvurduğum okula benimle beraber bu bursu kazanan ve başka yerlerden başvuran arkadaşlarım da oldu Türkiye'den. Onlar onay almadılar ama hani Ankara Üniversitesi gerçekten hani bilinen bir üniversite dünyada da. Bu yüzden hani yani bölümümüzden mezun olmak benim için yani güzel bir fırsattı yani.
Çok, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu. Umarım genç arkadaşlarımıza da faydalı olmuştur. Ben
Hocam hani ben şeyi de söylemek isteyeyim size. Hani ben hani girdiğim sene 2009 yılıydı.
lütfen.
Hani o zaman hani böyle taşrada ya da işte başka yerlerdeki işletme, iktisat gibi bölümlere puanım yetiyordu. Yani Gazi Üniversitesi ikinci öğretim iktisatı falan da puanım yetiyordu benim. Hani ben hani şey istemedim hani çünkü her yerde iktisat öğrencileri hani her yerde iktisat öğrenci mezunları, her yerde işletme öğrencileri mezunları. Hani daha bir spesifik bir şey, tarım ekonomisi hani böyle hani hem tarımla ilgili hem ekonomiyle ilgili hem hani ülkemizin gerçekten de ihtiyaç duyduğu bir alan, hani geliştirmemiz gereken bir alan.
Kesinlikle.
O yüzden hani böyle bir şeyde bulunmuştum ben o sıra. Yani şöyle söyleyeyim hani beni o sıra pek hani böyle şu bölümü seç bu bölümü seç diyen olmadı. Ben kendim bakındım. Annem babam benim üniversite okumadılar. Hani o yüzden hani biraz kendi çabalarımla da hani araştırdım. Ve asla pişman değilim bu bölümde okuduğuma. Yani hani başka bir bölümde okusam başka bir yolda olurdum ama gerçekten hani iyi ki de hani bu bölümde okumuşum. Yani güzel.
Ya aslında alanımıza baktığımızda müthiş bir şey değil mi? Tarım gerçek üretimin yapıldığı bir alan ve gerçekten insanın karnını doyurduğunuz bir alan. Öbür tarafta yani hem tarımı biliyorsun hem ekonomiyi biliyorsun ve ikisini birleştiriyorsun.
Evet.
Mucizevi gibi bir şey yani aslında. Ben bazen öğrencilerimize diyorum, hiçbir şey yapamıyorsanız, çünkü bir ziraat mühendisi olarak mezun oluyorsunuz, gidin 2 dönüm toprağınız varsa da ekip yine karnınızı doyurursunuz bir şekilde.
Evet.
Ve cebinizdeki parayı nasıl harcayacağınızı, çünkü o sınırsız o ihtiyaçlarımıza, sınırlı kaynaklarımızı nasıl buluşturacağımızı da öğretiyoruz. Bundan daha iyisi çok can sağlığı, daha ne olsun değil mi Derviş?
Evet. Evet öyle. Yani şöyle bir durum da var. Hani yani bizim bölümümüze sadece tarım ekonomisiyle ilgili değil, hani genel tarımla ilgili şeyler de öğretiliyor. Hani ben şu an yapmış olduğum tezimde yani bir böcek zararının bir buradaki kiraz ve vişneye vermiş olduğu zararın ile ilgili bir çalışmam var.
Bunun ekonomik etkisiyle ilgili. Hani bu bir hani böcek bilimi dersi almıştık biz mesela. Hani o yüzden biraz daha hani okuduğum şeylere aşinayım yani. Hani burada yani sadece bir ekonomist anlayamayacağı şeyler var. Hani bu da bizim bölümümüzde hani diğer tarımla ilgili konularda verilen eğitimlerle ilgili yani o eğitimler sayesinde daha kolay oluyor.
Bir kere şöyle bir şey var, hani sadece tarımla ilgili değil. Çünkü hatırlarsan biz bu bölümde hukuk dersimiz var.
Evet,
Muhasebe var, maliye var, pazarlama var, uluslararası ilişkiler var, politika var, çevre var.
evet,
Gerçekten donanımlı bir mezun yetiştirmeye çalışıyoruz.
evet,
Ve burada hani biz hocalar olarak hazırız. Öğrenci de birazcık istekli olup da ben bu işi yaparım dedikten sonra çok güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum.
evet hocam. Öyle.
İnşallah.
İnşallah.
Evet Derviş'cim, çok teşekkür ediyorum. Ben yeni baba oldum.
Ben teşekkür ederim.
Seni de aileni de kutluyorum. Selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın hocam. Görüşürüz.
Görüşmek üzere Derviş'cim. Bay bay.